Bu renkte hindi hiç görmemiştim. Kafası da mavi. Koca koca hayvanlar. Bilmiyorum, bir yerinde boncuk var herhalde. Şıkır şıkır ses çıkarıyor. Boynunda ip gibi bir şey var. Dikkatli bakarsanız görürsünüz. Diğer tarafta 3-4 tane daha hindi var. Ve burada uçan kazlar var. Belki uçarsa, denk gelirse onu da gösteririm size. Ne oldu lan? Evet, diğer hindi de geliyor. Onu da videoya alabilirsek şanslıyız. <laughs> Evet. Hindilerle olan videomuzun sonuna geldik.